Merhaba değerli öğrenciler, otuz sekizinci föyde insan ve doğal çevre konusunu işleyeceğiz. İnsanların doğal çevreyi kullanma biçimleri. E, tarihin ilk dönemlerinde insanların faaliyetleri avcılık ve toplayıcılık, tarım ve hayvancılık şeklindeyken doğal çevreden yararlanma biçimleri sadece temel ihtiyaçları gidermeye yönelik beslenme, giyinme ve barınma şeklindeydi. Günümüzde ise insanların faaliyetleri tarım ve hayvancılıktan başka sanayi ve ayrıca bilim ve teknolojiyi kullanmak şeklindedir. Ee, doğal çevreden yararlanma biçimleri ise temel ihtiyaçların yanında diğer yaşamsal ihtiyaçlar, ulaşım, iletişim, ticaret, spor, sosyal faaliyet e, ve kültürel faaliyetler sayılabilir. İnsanların ve diğer canlıların sürekli etkileşim içinde olduğu doğal ve beşeri yaşam alanına çevre denir. İnsan çevresine uyum sağlarken aynı zamanda onun ihtiyaçları doğrultusunda değiştirmektedir. Beslenme, barınma, ulaşım ve dinlenme gibi ihtiyaçlarını karşılamak için doğal çevreden yararlanmaktadır. Yaşamın devamı için bitkisel ya da hayvansal besin maddelerine ihtiyaç vardır. Bundan dolayı insan Neolitik çağdan itibaren iklimin elverişli olduğu verimli topraklarda tarım, mera ve çayırlarda ise hayvancılık yapmıştır. Zamanla artan nüfusun ihtiyaçlarını karşılayabilmek için daha geniş alanlara ihtiyaç duymuştur. Bu sayede barajlar ve sulama kanalları yaparak daha geniş alanlarda tarım yapma imkanı bulmuştur. Bu durum bazı alanlarda doğal çevrenin tahrip olmasına neden olmuştur. İnsan zarar verici canlılardan, doğal unsurlardan olumsuz etkilerinden korunmak ve ayrıca dinlenmek amacıyla barınmaya ihtiyaç duymuştur. Bu ihtiyacı karşılayabilmek için doğadaki taş, toprak, ağaç gibi malzemeleri kullanarak meskenler inşa etmiştir. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte insanın doğaya karşı bağımlılığı azalmıştır. Doğadan elde ettiği çimento, çakıl, kum ve demirden betonarme ya da çelik yapı sistemli binalar yapmıştır. İnsan genellikle yerleşme için doğal ve beşeri çevre koşullarına uygun olduğu alanları tercih etmiştir. Doğadaki tatlı su kaynaklarını, içme suyu ihtiyacını karşılama, tarım alanlarını sulama ya da te- sanayi tesislerinde üretim amaçlı kullanmaya başlamıştır.
Göl, deniz ve okyanuslardan balıkçılık, ulaşım ve turizm faaliyetlerinde yararlanan insan, akarsuların enerji potansiyelini kullanarak hidroelektrik enerji üretmeye başlamıştır. Günlük hayatımızda kullandığımız hemen hemen her şeyi yaşadığımız çevreden temin etmekteyiz. Doğadan elde ettiğimiz ham maddeleri sanayi tesislerinde işleyerek kullanırız. Örneğin ağaçlar kullandığımız ahşap malzemelerin ham maddesidir. Arabalarda, evlerde kullandığımız bazı aletlerin ya da inşaatta kullandığımız demirin kaynağı doğadaki madenlerdir. Ayrıca konutların ısıtılmasında, ulaşım araçlarının çalışmasında ve elektrik enerjisi üretiminde de petrol, doğalgaz, kömür gibi madenlerden yararlanmaktayız. Topraktan, sudan, bitkilerden ve hayvanlardan elde ettiğimiz ham maddeleri de ihtiyaçlarımız doğrultusunda kullanırız. İnsan bir yerden bir yere gidebilmek ya da mal ve hizmetleri bir yere götürebilmek için ulaşıma ihtiyaç duyar. Ulaşım için de köprüler, tüneller, karayolları, havalimanları, demiryolları ve limanlar yapmıştır. Ancak yeryüzünün şekilleri, yeryüzü şekilleri ulaşım koşullarını bazen olumsuz yönde etkilemektedir. Bu yüzden arazinin ulaşımı zorlaştırdığı yerlerde teknolojik imkanlarla köprü ve tüneller yaparak yollar, deniz kıyısında dolgu alanları oluşturarak yol ve havalimanları yapmıştır. Evet, e, Marmaray projesiyle devam ediyoruz. Asrın projesi. Marmaray, İstanbul'un Avrupa yakasında bulunan Küçükçekmece yani Halkalı İstasyonu ile ilçesindeki demiryolu hattını Asya yakasında bulunan Kocaeli'nin Gebze ilçesindeki demiryolu hattına İstanbul Boğazı'nın altında bulunan tüp geçitlerle birleştiren projedir. Marmaray, İstanbul'un Avrupa yakasında bulunan Kazlıçeşme ile Anadolu yakasında bulunan Ayrılık Çeşme arasında yer almaktadır. Marmaray ile İstanbul ulaşım sorunlarının uzun vadede çözümlenmesini amaçlamıştır. Evet, ikinci proje Avrasya Tüneli, İstanbul Boğazı Karayolu Tüp Geçişi. İstanbul'un Avrupa ile Asya yakasını İstanbul Boğazı'nın deniz tabanı altından iki katlı tünelle bağlayan toplam on dört nokta altı kilometrelik uzunluğa sahip olan ilk karayoludur. İstanbul Kazlıçeşme ile Göztepe güzergahına yapılan Avrasya Tüneli sadece hafif araçların yani otomobil ve minibüslerin kullanılması için yapılmıştır.
Osman Gazi Köprüsü. Osman Gazi Köprüsü ile İzmit Körfezi bir saatten altı dakikaya inmiştir. İstanbul-Bursa arası üç saatten bir saate inmiştir. İstanbul-Eskişehir arası dört saatten iki buçuk saate inmiştir. İstanbul-İzmir arası sekiz saatten üç buçuk saate inmiştir. İzmit Körfezi'nin Dilovası Dilburnu ile Altınova'nın Hersek Burnu'nu bağlamaktadır. Toplam iki bin sekiz yüz altmış iki metre uzunluğuna sahip olan Osman Gazi Köprüsü, Türkiye'nin en uzun, dünyanın ise dördüncü uzun köprüsüdür. Karadeniz Sahil Yolu. Karadeniz Sahil Yolu, Sinop'tan başlayarak Sarp sınır kapısına kadar uzanan yedi yüz iki kilometre uzunluğuna sahip bir yoldur. Karadeniz Sahil Yolu, Türkiye'yi Kafkaslara ve oradan da Orta Asya'ya bağlamaktadır. Ordu Giresun Havalimanı. Ordu Giresun Havalimanı Avrupa ve Türkiye'de deniz üzerine inşa edilen ilk, dünyada ise e, ikinci sırada yer almaktadır. Birincisini Japonlar yapmıştır, Kansai. E, bu havalimanı ile Ordu Giresun illeri ile yakın çevresinin hızlı ve konforlu bir ulaşım ağına kavuşturulması amaçlanmıştır. Maltepe Sahil Parkı, İstanbul ilinin Maltepe ilçesinin sahil şeridine kuruldu, kurulmuştur. yüz yirmi hektarlık alanı kaplayan Maltepe Sahil Parkı dünyanın en büyük şehir parkları arasında yer almaktadır. Maltepe Sahil Parkı yeşil alan seksen hektar, rekreasyon ve spor alanı on hektar, oyun alanları on hektar ve diğer alanlar yirmi hektar olmak üzere dört büyük bölümden oluşmaktadır. Evet, dünyadan örnekler. Birincisi Palmiye Adası. Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti olan Dubai kıyılarında beş nokta yedi kilometre uzaklıkta bulunan kum ve taşlarla doldurularak inşa edilmiş dünyanın en büyük yapay adasıdır. bin altmış evden oluşan Palmiye Adası Birleşik Arap Emirlikleri'nin turizm merkezi haline gelmiştir. Manş Tüneli.
İngiltere ve Fransa'yı Manş Denizi'nin altından birbirine bağlayan bir demiryolu tünelidir. Su altındaki bölümü otuz sekiz kilometredir. Hollanda polderleri deniz ve bataklıkların doldurulmasıyla oluşmuş alanlardır. Hollanda yüz ölçümünün yaklaşık yüzde kırkını oluşturmaktadır. Kansai Havaalanı, Japonya'da Osaka Körfezi açıklarında yapay bir ada üzerinde inşa edilen ilk havaalanıdır. Kansai Havaalanı üç kilometre uzunluğunda bir köprü ile ana karaya bağlanmıştır. Doğal ortamda insan etkileri. İnsanın doğayı ihtiyaçları doğrultusunda kullanırken doğaya müdahalesi de tarih boyunca farklı şekillerde olmuştur. Sanayi devriminden sonra nüfusun hızla artması ve gelişen teknoloji insanın doğaya daha fazla müdahale etmesine neden olmuştur. Doğal çevre insanın bilinçsiz bir şekilde kullanılmasıyla bozulmaktadır. Özellikle hayatımızın her alanında fosil yakıtların kullanımının artması hava, su ve toprak kirliliğine neden olmaktadır. İnsan besin ihtiyaçlarını karşılamak, yeni yerleşim alanları açmak ya da sanayi tesisleri kurmak için ormanları tahrip etmektedir. İnsanın yapmış olduğu bu müdahaleler ekosistemde dengeyi sağlayan bazı hayvan ve bitki türlerini yok etmiştir. Günümüzde nesli tükenme tehlikesi ile karşı karşıya olan bazı canlı türleri bulunmaktadır. Derisi için avlanan timsah, boynuzları için avlanan gergedan ve yaşam alanı daralan Bengal kaplanı bu duruma örnek verilebilir. Son yüzyıla baktığımızda çevre kirliliğinin ortaya çıkmasındaki en büyük etken insanın daha iyi koşullarda yaşama hırsıdır. Hava, su, toprakta meydana gelen bu kirlilik başta insan olmak üzere bütün canlıları olumsuz etkilemektedir. Doğa kendine has kimyasal, fiziksel ve biyolojik özelliklere sahiptir. Çeşitli katı, sıvı atıkların, ağır metallerin toprağa ve suya bırakılmasıyla oluşan kimyasal kirlenme sanayi bölgelerinde oldukça fazladır. Hava, su ve toprağın fiziksel özelliğinin gözle görülür şekilde bozulmasıyla ortaya çıkan fiziksel kirlenme özellikle maden bölgelerinde fazladır. Hava, su ve toprağın çeşitli mikroorganizmalarla kirlenmesi ve biyolojik yapısının bozulmasıyla oluşan biyolojik kirlenme çoğunlukla tarım topraklarının zirai ilaçlara maruz kalması sonucu oluşur.
Sanayileşme ile birlikte kömür, petrol gibi fosil yakıt tüketiminin artması hava kirliliğine neden olmaktadır. Fabrikaların bacalarından, egzozlardan, termik santrallerden ve evlerden çıkan zehirli gazlar bu kirliliğin ana nedenidir. Havaya karışan bu zehirli gazlar asit yağmurlarına neden olmaktadır. Ayrıca geniş çaplı orman yangınlarıyla ortaya çıkan gazlar da havayı kirletmektedir. Bu tarz olayların çok olması atmosferdeki karbondioksit oranını artırmaktadır. Karbondioksit oranının artması sera etkisine, bu da dünyanın ısınmasına, buzulların erimesine ve iklimlerin değişmesine neden olmaktadır. Evet, atmosferin dengesini bozan insan faaliyetleri, fosil yakıtlarının yani e, sanayi, ulaşım, enerji üretimi ve konutların ısıtılmasında kullanılması. Neden olduğu sonuçlar sera etkisi, kuraklık, buzulların erimesi, hava kirliliği, küresel iklim değişikliği, çölleşme, ormanların azalması, asit yağışları, astım ve kanser hastalıklarının artması, doğal ve beşeri ortamın zarar görmesi, ozon tabakasının incelmesi sayılabilir. Fosil yakıtların kullanılması sonucunda karbondioksit oranının artması, yeryüzüne yakın atmosfer tabakaları ile yeryüzü sıcaklığının artmasına neden olur. Bu olaya sera etkisi denir. İnsanların hidrosfere etkileri. Hidrosferin kirlenmesine neden olan insan faaliyetleri, sanayi tesislerinin atık suları, yerleşim birimlerinin kirli suları, kirli akarsularla tarım alanlarının sulanması, petrol tankerlerinin yaptığı kazalar sonucu meydana gelen petrol sızıntıları. Hidrosferin dengesini bozan insan faaliyetleri ise akarsular üzerine kurulan barajlar, su kaynaklarının aşırı kullanımı, Aral Gölü mesela dünyanın dördüncü büyük gölüyken şu an yüzde doksanı kurumuş durumdadır. İnsanların litosfere etkileri, litosferin kirlenmesine neden olan faali, insan faaliyetleri, kimyasal gübre ve tarım ilaçları, sanayi tesislerinin atıkları, yerleşim birimlerinin atıkları, nükleer santrallerde meydana gelen sızıntılar. Litosferin dengesini bozan insan faaliyetleri ise tarıma uygun olmayan alanların tarıma açılması, tarıma uygun alanların yerleşim ve sanayi alanına dönüştürülmesi.
Bunun dışında madencilik faaliyetleri, bataklıkların kurutulması, denizin doldurulması, akarsu yatağının değiştirilmesi, insan faaliyetleri, inşaat faaliyetleri, yol, tünel ve köprü yapımı da etkilidir. İnsanların biyosfere etkileri, biyosferin dengesini bozan insan faaliyetleri, ormanların tarım ve yerleşim alanına çevrilmesi, ormanlık alanlarda sanayi tesislerinin kurulması, ormanlardan yakacak odun ve kereste elde edilmesi, ormanların çayır ve mera alanına dönüştürülmesi, insanların yaşam alanının genişlemesi, balıkların aşırı miktarda avlanması, avlanılması, kanalların açılmasıyla Panama ve Süveyş kanalı örnek gösterilebilir. Okyanus ve denizlerdeki canlı dengesinin bozulması birer örnektir. İnsanların doğal çevrede yaptığı değişimlerin etkileri, çevre kirliliği artmıştır, doğal kaynaklar tükenmeye başlamıştır, küresel iklim değişikliği yaşanmaya başlamıştır, su kaynakları azalmıştır, doğal afetler artmıştır, çevre bilinci artmıştır, devletler doğal çevreyi korumaya yönelik yasalar ve yönetmelikler çıkarmıştır. Evet, ödev testine geçiyoruz. Birinci soru, insanların tarihin ilk dönemlerinde doğal çevreden yararlanma biçimleri arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaz? Başlangıçta sadece beslenme ve barınma vardı. Ee, ilk dönemler dediği için tarihin ilk dönemlerinde ulaşım, iletişim yoktu. Dolayısıyla cevabımız üç ve dört E seçeneği olacaktır. İkinci soru, Karadeniz sahil yolu bulunduğumuz merkezden başlayıp Sarp sınır kapısına kadar uzanmaktadır diyen bir kişinin haritada gösterilen merkezin hangisi de yaşadığı söylenebilir? Ee, Karadeniz sahil yolu Sinop'tan başlamaktadır. Doğru cevap B seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangilerinin İstanbul'da yer aldığı söylenemez? Ee, Maltepe Sahil Parkı İstanbul'da, Avrasya Tüneli İstanbul'da, Marmaray İstanbul'da, Osman Gazi Köprüsü ise e, Kocaeli ile Yalova arasında bulunmaktadır. Bu nedenle yalnız üç A seçeneği cevap olacaktır.
Dördüncü soru. Fosil yakıtların termik santrallerde kullanılması atmosfer kirliliğine neden olmaktadır. Buna göre aşağıdaki ülkelerin gelişmişlik düzeyi dikkate alındığında hangisinde yukarıdaki durumun diğerlerine göre daha fazla yaşandığı söylenebilir? E, nüfus açısından ve gelişmişlik seviyesi açısından baktığımızda A B D doğru cevap olacaktır. Yukarıdaki enerji kaynaklarından hangilerinin kullanıldığı santrallerde asit yağmurlarının görülme ihtimali diğerlerine göre daha azdır? Ee, uranyum ve toryumda asit yağmuru görülme ihtimali azdır. Fakat fosil yakıtlar olan petrol ve linyitte ise daha fazla e, asit yağmuru oluşur. Bunların kullanıldığı bölgelerde. Doğru cevap iki ve üç C seçeneği olacaktır. Deniz taşıtlarından çıkan yanmış yağlar, mazot ve katranlar hidrosfer kirliliğine neden olmaktadır. Buna göre haritada numaralarla gösterilen su yollarındaki deniz trafiği dikkate alındığında hangisinde hidrosfer kirliliğinin diğerlerine göre daha az olduğu söylenebilir? E, bu açıdan düşündüğümüzde e, en az kullanılan artık e, Magellan Boğazı'dır. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Çünkü Panama Kanalı açıldıktan sonra artık e, gemilerin e, Amerika kıtasının e, batısına geçmesi için e, Güney Amerika'yı dolaşmasına gerek kalmamaktadır. Bu nedenle e, Panama Kanalı e, Magellan Boğazı'nın yükünü devralmıştır. İstanbul ve Çanakkale Boğazları, e, Süveyş Kanalı ve e, Hürmüz Boğazı e, daha yoğun olacaktır. Bu açıdan e, hidrosfer daha fazla kirletilmiş olacaktır. Evet, yedinci soru. Haritada numaralanmış yörelerin hangilerinde litosferin kirlenmesinde endüstriyel atıkların etkisi daha fazladır? Sanayinin gelişmişliği açısından baktığımızda A B D ve Avrupa'da daha fazla gelişmiştir. Bu nedenle sanayi atıkları, endüstriyel atıkları litosferi daha fazla kirletecektir. Yeni nesil sorulara geçiyoruz. Tarihin ilk dönemlerinde insanların doğal çevreden yararlanma biçimleri, günümüzdeki insanların doğal çevreden yararlanma biçimleri, hem tarihin ilk dönemlerinde hem de günümüzdeki insanların doğal çevreden yararlanma biçimleri. Venn şemasında yeşil renkle gösterilen alana yukarıdakilerden hangilerinin getirilmesi doğru olur? bir ve üçün bir ve üçün getirilmesi daha uygun olacaktır. Çünkü tarihin ilk dönemlerinde insanlar doğal çevreden yararlanma biçimlerinde e, beslenme ve e, giyinme koşulları etkili olmuştur. Bunlar e, şurada bulunmalıdır. bir ve üç. E, iletişim ise e, günümüzde kullanılan unsurlardan biri. O yüzden iki numara buraya yazılmalıdır. E, tarihin ilk dönemlerinde e, kullanılan e, spor yine olmaz. Spor da günümüzdedir. O yüzden dört numara da buraya yazılmalıdır. E, evet, sol taraf boş kalmaktadır. İkinci soru, coğrafya öğretmeni Taşkın Bey öğrencileri Adem ve Merve'den insanların çevre üzerindeki olumsuz etkilerine örnek vermelerini istemiştir. Adem, sanayi bölgelerinden akarsulara bırakılan kimyasallar, Merve ise termik santrallerde enerji elde etmek için kullanılan fosil yakıtları örnek vermiş. Öğrencilerin verdikleri bu örnekler öncelikle aşağıdaki çevre sorunlarından hangilerine neden olmaktadır? Adem'in verdiği örnek hidrosferi kirletmektedir. Merve'nin verdiği örnekte atmosferi kirletmektedir. Doğru cevap D seçeneğidir. Üçüncü soru. Aşağıdaki tabloda Türkiye'de yer alan üç ulaşım yolunun özelliği verilmiştir. Tabloda verilen ulaşım yolları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? İstanbul'un Avrupa ile Asya yakasını İstanbul Boğazı'nın deniz tabanından altından bağlayan ilk karayoldur. Bu Avrasya Tüneli'dir. İzmit Körfezi'nin Dilovası, Dilburnu ile Altınova'nın Hersekburnu'nu bağlayan Türkiye'nin en uzun, dünyanın ise dördüncü en uzun köprüsüdür. Bu da Osman Gazi Köprüsü'dür. İstanbul'un Avrupa yakasında bulunan Küçükçekmece ile demiryolu hattını Asya yakasında bulunan Kocaeli'nin Gebze ilçesindeki demiryolu hattının İstanbul Boğazı altından bulunan tüp geçitle birleştiren demiryoludur. Bu da Marmaray projesidir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dördüncü soru ve son soru. İnsanların ihtiyaçları doğrultusunda bataklıkları kurutulması, denizde doldurması, kavram haritasında neden sonuç ilişkisini aşağıdakilerin hangisinde yaşandığı söylenemez. E, jeomorfolojik yapıyı değiştirir demiş, litosferin dengesini bozar.
E, Hollanda polderlerinde görülür bu durum. Maltepe Sahil Parkı'nda bu durum görülür. Karadeniz sahil yolunda bu durum görülür. Palmiye Adası'nda bu durum görülür. Manş Tüneli'nde ise bu durum görülmez. Çünkü e, jeomorfolojik yapıyı değiştirmeye yönelik bir unsur değildir ve litosferin e, dengesini e, bozmaz. Doğru cevap E seçeneğidir.